Muyuz?
Kelimeler şey diyorlar değil mi şimdikiler?
Hayırlı günler. Arkadaşlar bugün biz yine Fadime arkadaşım var. Şimdi beraber çarşıya gideceğiz. Gitmeden şu çiçeklerimizi bir dikelim dedik. Bu çiçekleri, kalonşaları bana Zeynep komşum verdi. Mehmetciğim bir dakika. Mehmet yavrum.
Çık lan.
Navis. Zeynep komşum bana çokça kırıverdi. Bunlardan ben işte şeye Ayşe Havva arkadaşımıza, Şefika'ya, böyle şeye
Şefika ne?
isim şeye Zeynep arkadaşımıza, bir dakika Mehmetciğim.
Şey.
<laughs>
Ama konuşurken kesilmez yani.
Şimdi ben bir anlatayım da. Ha, ben bunları herkese dikiyoruz. Ben Fadime'ye dedim ki Fadime kalonşo çiçeği istiyor musun dedim. O da olur dedi. Ben de fazla şey saksı yok. Saksılara yetiştiremiyorum. Onun için sen dedim yoğurt kovanı al gel. Şimdi bunları dikiyoruz arkadaşlar. Bunlar rengi çok fazla. Ben Zeynep komşumda dikmiştim şey. Zeynep komşumun çekmiştim videolarını. Onun kalonşaları belki 3-4 renk falan var. Bunları değişik değişik hepsini dikeceğim. Arkadaşlarımıza bunlardan vereceğiz.
Biz var 3-4 tane değişik dikelim de onları tekrar değiştir bilsek.
İşte değişik bilsek.
Varmış.
Evet lütfen. Bunlardan. O benziyor mu birbirine tam bilmiyorum. Kırdım ben onları da.
Şansıma.
<laughs> Belki hepsi aynı renk çıkarsa ben de olursa ben şey yaparım, sana veririm.
Olsun, olsun. Olsun, değiştiririz.
Şunu ben belki de kendime dikerim.
Bak şu da var. Şunlar da var.
Ha, hepsinden şöyle dikeceğiz arkadaşlar. Hava da rüzgarlı. Şunları çoğaltalım. Çok kök olsun Fadime. Şöyle küçüklerini falan da ayrı ayrı dikeriz. Çok fazla olur. <laughs> Şimdiden soğuk olmasın çocuklar. Üşümeyin bakalım.
Bak üşürsünüz çocuklar.
Yok yok üşümüyoruz.
Tamam, üşümezseniz siz bilirsiniz. Ben buna çok fazla dikivereyim şey de Fadime.
Evet. Bak şu değişik.
Ha bak bunun rengi şeyde görmüşsündür yani.
Evet, belli.
Diktik mi sen onda?
Hayır. Bak Kezban şu da değişik.
Ha dur. Arkadaşlar bu Mina. Bunun kanalı var. Dora Mina kanalının şeyi kahramanı. <laughs> Mehmet de benim videoların kahramanı. Çok sık sık görürüz Mehmet'i benim videolarda. Siz nasıl olsa tanıyorsunuzdur Mehmet'i. Fadime'yi zaten tanıyorsunuz.
Meşhur. Meşhur Mehmet.
<laughs>
Hı. Ay çok oldu bu.
Çok olsun. Çokça dikelim de bak şurada şu sarısı herhalde bak şey değil mi?
Köklensin değiştirelim. Bak. Evet. Onu da dik şuraya.
Videonun adı ne?
Kezban.
Bilmiyorum.
Köklerini alıveririm ben onların artık köklendiğini.
Videonun adı ne? Ben bilmiyorum.
Kalonşa dikiyoruz olacak videonun adı.
Teyze yenge. Videonun adı neydi? Unuttum.
Kalonşa dikiyoruz, böyle çiçek dikiyoruz diyeceğiz. Bu kalonşa çiçeği babaannen var ya hani ben çekmiştim ya.
Anneannem.
Senin anneannen onun babaannesi ya kızım.
Hı. Mehmet.
Ben bunların arkadaşlar yılda 2 defa açtığını Zeynep komşumdan öğrenmiştim. Öyle olunca şimdiden dikersek bunlar ikinciyi bahar açmasını ya da kış açmasını geçirdiyse şey olacaklar.
Yazın açması gerekir o zaman.
Yazın açarlar inşallah. Sana
10 tane oldu. <laughs>
<laughs> 10 tane oldu. <laughs>
10 tane oldu Kezban benimkinde.
Ha bak şey Fadime, bu da değişik renk.
Onu da şuraya dik bari.
Sen ondan diktik mi ki diye düşünüyorum da. Şu ne?
Dur. Aha, aha. Bak Kezban şu var.
Ha tamam, ondan o.
Şu var ondan.
Tamam. Tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Bu kalonşaları şeylere göndereceğiz.
Al bakalım şunları da.
Ne göndereceksiniz?
Benim takipçilerim var da bayramda gelecekler. Buradan Minacığım alacaklar.
Tamam.
Yoksa uzaklara ben hiç postayla şey göndermedim. Gönderebilsem.
Tamam. Anladım. Biz göndeririz Mina'yla.
Anladık.
Hayır.
Ha, değil mi?
Pardon.
Sen biraz büyü Mehmet. Bayağı var daha değil mi?
Neye?
Aslında o yapraklarından falan da biraz şey yapsak mı?
Bitti ya.
Şuna fazla yap Kezban.
Ama kum var burada.
Hani bunları köklerinden kaldır kaldır veririz.
Ha?
Yırt, keserim de.
Ben şuraya da.
Hani tek tutması için.
Allah'ın izniyle bunlar hepsi tutar herhalde Fadime ya.
Mine bak burada kum var. Tamam Mehmet, sesli dur.
Şuralarda yapsak olmaz mı ki? Oralarda tutmaz mı ki?
Bahçe mi?
He.
Şimdi daha bir iki akşam daha soğuk olacak, ondan korkuyorum. Bunları ben içeri alacağım. Değil mi? Bugün mü yarın akşam eksi var bugün. 7 Nisan mı?
Evet.
Yarın bir günde bir şeylik var. Soğuk hava geliyor. İnşallah ağaçları vurmaz diye onun derdindeyim. Zaten birazını öldürmüş de. Bunları sıkça dikeceğiz arkadaşlar. İleride rengarenk. Başka rengi yok değil mi Fadime?
Yok, hepsini ben topladım. Bak.
Şey de yapalım. O yapraklarından bir deneyelim. Hani şeyi denedik ya, Melisa'yı denedik.
Kezban o zaman neye bulacağız onu? Neye dikeceğiz ki orada ne var?
Onu ayrıca. Arkadaşlar benim fazla saksım yok demiştim ya. İşte yağ şişesini kestim.
Kedi burada Mina.
<laughs> Şurası alt tarafı, burası üst tarafı.
Mina kedi burada.
Bunları ben yerleştiririm bir yere.
Evet Mehmet.
Sıkça dikelim de.
Hepsini dikeceğiz Kezban. Başka türlü olmayacak bunda.
Şurada şey olabilir Fadime bak.
Ne?
Yavru ağzı ondan diktik mi ki sana?
Koy şuraya. Getir. Getir getir koy.
Bunlar tutsun mu? Ben sana saksıyı da alırsın.
Heh.
Şey yaparız.
Ben saksıyı alırım. Değiştiririz.
Allah'ın izniyle rengarenk.
Hı.
Ayşe Hava Zeynep teyzenin şeylerinden dikive demişti. Şefika da dediydi galiba.
Kezban şunu da şuraya dik istersen. Bak şuraya kal, boş kalmasın.
Aha.
Dur bakayım. Heh. Kezban bak şurada da var bir dal. Sok sok şuraya, boş ver olsun varsın. Bunlar tek şey olsun. Tutsun hepsi ondan sonra.
Tutarlar Allah'ın izniyle ya.
Heh, değiştiririz. Bu yaprakları ne yapalım?
Tamam mı? İşini atalım bence.
<laughs> Atmayalım da. <laughs>
Onu ne bulsak ki acaba? Şöyle bakıyorum da.
Bir saksıya daha toprak katam gelen Fadişim de.
Ha bak orada saksılar var. Onları kullanırsın.
Aa şu kapağı toplayıp geleceğim Fadime.
Ama onun kapağı yok.
Olsun işte kapaksız ben onu hallederim. Dikelim yani. Şunlardan bir iki daha dikelim de. Dağıtırız.
Gitti.
Bunlardan dağıtırız. Güzel güzel olurlar Allah'ın izniyle. Artık şeyi geliyor, neşesi geliyor arkadaşlar da. Buralar artık yeşillenecek. Hayırlı.
Kezban bu ne renk?
Senin karanfilden o.
Ben bineceğim bisiklete. Ama nerede?
Ne güzel.
Kızmıyorlar.
Evet.
Fazla çekme.
Güller pembe pembe bak. Şöyle al istersen bak buralar çok güzel olmuş. Al al bu tarafları al bak bu taraflar çok güzel. Dur Kezban bakın. Al arkadaş.
Şimdi arkadaşlar bir de yaprakları da deneyelim. Kenarlarına şöyle şey yapalım bakalım köklenecekler bunu da yapraklarını.
Tek bu tarafa bunu buraya yap sen Kezban onları. Hani tanımak için.
Olur. Yapraklar nasıl olacak? Kalonşoların yaprakları daha güçlü, daha şey değil mi? Büyük yani. Allah'ın izniyle bilmiyorum yani.
Bakalım.
Denemiş oluruz da. <laughs> Hurdacı da geliyor. Emoş'un kanalında o şey olur, eskici satıcı gelir. <laughs>
<laughs> Kezban'ınkinde de hurdacı gelir.
Emoş'un bahçesi kanalında öyle olur hemen. Kamerayı açarlar, bir satıcı gelir.
Hurdalıyormuş işte.
Kaç dakika oldu Naz?
Bayağı diktik Fadime. Sen bu bizde kalır.
Evet. Tutunca götürürüm ben.
He.
Saksıları getiririm.
Tutunca da nereye koyacağız? Şimdi içeri almam lazım ben onları. Dizinin üstüne bir şey yapma. Kaç dakika olmuştu?
Güneş gören bir yere koyuversen yukarıya çıkartmana gerek kalmaz.
Yok aşağıda.
He? Aşağıda odaya koyuversen güneş gören.
Bakacaksın duruma gari. Duruma göre.
Burada iyice suyunu çeksin.
Şu dursun bakalım, orada da bir can sularını falan verelim arkadaşlar. Bunlar çok renkli, çok çeşitli. Kalonşa konusunda Zeynep komşumun çiçeklerini çekmiştim arkadaşlar. Bunlar hepsi de Zeynep komşumdan. Onun ne varsa hepsinden kadın bol bol kırıverdi. Allah razı olsun. Şimdi bunları büyüdüğünü inşallah sizlere çekebiliriz arkadaşlar. Şuna biraz daha toprak koyalım.
Hangisi?
Şuna seninkine.
Az mı?
Bir şey kalmadı. Şöyle aralarına vereyim de kökleri şey olsun. Açıkta kalmasın diyerekten. Onu ben suyla yıkarım şimdi, düzeltirim onları. Allah'ın izniyle. Ben şimdi onları düzeltirim.
Şuna da koymak lazım.
Ha doğru doğru, onu da koyacağız.
Esas.
Bundan sonra Fadime benim çırak. <laughs> Fadime benim çırak. Bundan sonra her diktiğimde Fadime ile dikelim. İyice öğrensin. Fadime çiçekler konusunda acemiydi. Pek çiçek sevmezdi.
Hiç hiç hiç.
Benim videoları izleye izleye Fadime çiçek sevdi. Bundan sonra Fadime benim çırak artık. Onu yanımda taşıyayım ben.
<laughs>
<laughs> Fadime'yi yanımda taşıyayım ben bundan sonra. Hem şeyde...
Kursa gelmiş oluyorum.
Ha ha ha.
Tamam, şimdi bir daha su dökeriz Kezban da temizlenir.
Ha tamam. Artık kalonşaları diktik arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Can sularını da verdik. Ben bunları artık şu 1-2 günde içeriye almam gerekiyor. Birkaç gün almam gerek. Eksili birkaç gün içinde soğuk gelecek. Bugün çok güzel güneş ama yarın bir gün eksi 4-5'lere kadar çıkacak. Bunları 1-2 gün alırım. Ondan sonra bütün çiçeklerimi artık dışarı alacağım. Benim salonumda yoruldu çiçeklerden, böceklerden. <laughs> O kadar çok böcek oldu ki.
Çok fazla çiçeği de var ama.
Çok fazla çiçek var, böcek de çok fazla. Birçok insan diyor ki abla böcekleri ne yapacağız? Vallahi benimkinden yaşıyorlar arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Böcekli böcekli yaşama yapıyor devam.
Ben böceklerle yaşamayı öğreniyorum.
<laughs>
Doğal doğal siz de böceklerle yaşayın. Niye öldüreceksiniz?
Şimdilik arkadaşlar bunu kalonşalarımızı diktik. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi takip edin.
Abone olmayı unutmayalım.